Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Furkan. Şimdi Mount and Blade Warband Osmanlı modunda kaldığımız yerden devam edelim. Geçtiğimiz bölümlerde ne yapmıştık? Zaman. Ben yanlış hatırlamıyorsam şu Adana Kalesi'ni kuşatmaya çalıştık ama beceremedik. Adamlar dört nala bir orada verdiler. Baktılar kale düşecek. Biz de alamadık. Desteğe geldiler çünkü. Apar topar çekilmek zorunda. Sultan sen ne yapıyorsun? Ha doğru. Sonra Sultan'a burada kervan yağmalamasında yardım etmiştik. Hatırladım. Dur bakayım yün dokuma atölyemizi bir şöyle bir denetleyelim bakalım. Hesapları gözden geçirelim. yüz on iki akçe güzel. Hiç yoktan gelirimiz var arkadaşlar. İyi, fena da değil. Altınlarımız da var. Sonra Litvanya arasındaki ateşkes sona erdi. Tamam, bir de tabakhanemize bakalım. İstanbul iki yüz on iki akçeydi. Sancağı yakının düşman grubu tespiti. yüz seksen akçe. Ha, güzel ha, güzel. Sanki daha fazlaydı bu sanki. Neyse. Aha. Kim var? Böyle bir pazarında satalım ya. Tüccarı. Gel. Al şunları. Bana para etsinler. Oh. Yarabbi şükür. Oğlum hepsi de büyük adamlar ya. Neyse. Sofya'ya doğru gidek. Veya tırn. Bunlar büyük vardır şimdi ya. Benim kalem malem yok ki. Adam gibi gelirim yok ya. O kadar da giriyoruz. Kılıç tokurdaştıyor. Şakırdatıyoruz pardon yanlış. Ne oldu lan? Kont Tarçis en son seni almıştım galiba. Ha, Kont Rage'i almıştık en son. Doğru hatırladım şimdi. Kont Gelduk. Seni de almıştım. Lan ben de bunların bayağı bir orduna kök söktüm. Davut Paşa'nın ben tövbe yarabbim ya. İstanbul yakınlarını düşman grubu. Gitme Muhammed Ali, Hadım Ali. Lan köylülerimi Biz bunu şu an yapamayız. Bizim Çanakkale'ye çekmemiz lazım. Aha, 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 aha. Böyle koş. Ah, güzel bir muharebe. Güzel bir muharebe. Sen beni takip edin hepiniz. Ne yapalım biliyor musunuz? Bak bunlar tepede. Bunların konum üstünlüğü var. Bana yanıma gelin. Okçular. Abi sizi ben güzel bir yere yerleştireceğim. Söz. Okçular bak buraya gelen giden olmaz. Buradan tüf tüf yapacaksınız. Siz de arada böyle menzile girip bir zahmet hareket edin ha. Matelt Hanım'a mı geldi o ok? Selim'cim keşke bir okun da kullansana. Hani ok da önemli bir icat hani. Bunu elinden alacağım bunu ya. Diyeceğim kalkan vereceğim. Gitsin ok kullansın. Böyle yakın menzil uğraşamam ben bununla. Hoppala böyle böyle gebereceksin. Hepiniz gebereceksiniz. Ha şöyle. Geber ulan. Hoş, hoş. Hoş ulan. Şöyle geberin işte. Böyle böyle geberin işte. Şu, oğlum var ya bir şey söyleyeyim mi? Şu an kıran kırana bir mücadele veriyoruz. Aferin yeni, Yeniçeri diyecektim. Okçu mokçu öldürmüş onu. Abi çabuk. Çabuk öldürün şunları. Okçularımız uzakta ama iyi iş yapıyorlar ha. Okçularımız uzakta falan ama iyi iş yapıyorlar. Nereye gidiyorsun? Parçalayın hepsini. Bizim bir şehidimiz varmış. Allah rahmet eylesin. Hepsini öldürün. Hiçbirine acımayın.
Tamam, o da Ulu Feci'nin olsun. Tamam. Hepsini öldürün ulan. Hiçbirine acımayın. Güzel, güzel. Bak işte bizim okçuluk yeteneklerimiz. Martel Hanım yaralıymış. Bir tımar sipahi al hakkın rahmete kavuşsun. Evet, ne demek ne demek. Tabii ki de esir alacağım sizi. Oh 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 ya Rabbim, oh oh. Allah bereket. Şimdi seni de şöyle paket edelim. Ya da askerler siz beni dinleyin. Siz beni takip edin. Onlar saldırsın. Ben de biraz askerlerin konusunda pimpirikliyim, yapacak bir şey yok. Okçular siz burada durun. Ya da siz piyade, tamam, hepiniz savaşın işte. Oğlum ben şu akıncıları anlamıyorum. Atın üstündesin tamam. Ok atıyorsun anlıyorum da. Abi yakına gelince yani neden ok atarsın abi? Yakına gelince kılıcını çek. Yani her şeyi de biz mi söyleyelim yani? Tamam anlıyoruz. İyi atlı okçusun. Bak gerçekten akıncılar çok iyi atlı okçu. Vuruyorlar yani bak hedefi on ikiden vuruyorlar. Beceri seviyorlar. Seviyorum da onları. Ama abi neden dibine girdiğin düşmana ok atarsın? Bak böyle kılıcını çekmen lazım yani. Her şeyi bizden beklemeyin. Öldürmeyin lan askeri. Namussuzlar. Ulan atıma sapladı. Namussuz atıma sapladı lan. Lan atamadık. Neyse Hadim Ali Paşa. Güzel. Ol ol teslim ol. Oh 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 oh. Tamam bunlardan bir şey çıktı. Dur gideyim de Ferhat Paşa. Hadim Ali Paşa. Lan siz de yanımdaydınız. Deli misiniz desiniz ya? Bu ne? Gedik Ahmet Paşa gel senle de bir ne yapıyorsun? Sultan devreye geziyoruz falan filan. Ee, en çok evde ihtiyaç vardır falan filan. Tamam ben Edirne'ye çekiliyorum. Orada pazar yerinde şu silah tüccarlarının ikini sat. Bunları sat abi. Sat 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 sat. Güzel. Zırh tüccarına git.
Gel abi. Şimdi şu Selim'in elinden şunu alacağım. Al. Şu göçer yayını da şeye vereceğim. Sen hala Bozkır'ı kullanamıyor musun? Birincilik iki mi senin? Çeviklik lazım. Tamam, sen bundan sonra işte yaparsın bir şeyler. Lan Selim. Lan Selim. Ben sana o yayı boşuna mı verdim sana? Süs diye verdim sanki. Ha dur. Şöyle tüccarı da şunu. Para paradır yani. O kadar askere para ödüyoruz. Para paradır. İstanbul'a bir gidelim. Ya Allah sizi kahretmesin ya. Anam! Arkadaşlar çekilmem gerek. Yapacak bir şey yok. Lan yürü git. Deli midir nedir ya? Kefeni deldirecektik. Sen ne anlatıyorsun ya? Sultana Allah yardım etsin. Yapacak bir şey yok. Tamam. Allah Sultan'a yardım etsin. Büyük ihtimalle Eşref Seyfettin İnal el alayın elinde değilmiş. Umarım Sultan kaçmayı becermiştir. Koş. Lan gel. Siz de gelin. Biz enayi miyiz en önden savaşıyoruz. Selim neredesin? Lan sen de bir atlı okçuluğu bilemedim be. Siz gelin okçular. Siz buradan tüf tüf ateşlemeye devam edin. Tamam mı? Oğlum bayağı iyi ya. Tüfekçi vurmaya başladı. Tamam. Hücum, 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 hücum. Ulan ma Matel bir şeyde.
Sen ne yapıyorsun? Ya şu köylüler şaka gibi gerçekten. Gurur meselesi yaptım abi onu. Ben mi bayılttım onu? Yok, Tımarlı Sipahi bayıltmış. Ha, bunu ben aldım işte. Bir yaralımız var, Matelt. Zaten Matelt'i biz işe yarasın diye aldık. İşe yaramayan tek eleman Matelt. Tamam, sağ ol canım. Oo. Yeniçeri'yi alalım. Bir alalım. Azap alalım. Büfeci de iyidir. Ya hepsini al. Sizi de alacağız. Lan alamadım mı onu? Tüh, bir adam alamadık. Koskoca Fatih Sultan Mehmet Han düşmanın eline esir düştü. Şaka gibi ya. Getir getir. Sen ne diyorsun Selim? Çarpacağım bir tane. Ankara Kalesi'ni de almışlar. Abi gidelim alalım bir yerlere bir şey yapalım ya. İyi, en azından dört yüz kırk dört. Yapacak bir şey yok. Hepsini basacağım abi. Marlis Bayi dört kapı. Güzel. İşte şimdi tam bir orduya benzedik. Güzel. Burayı ben alacağım. Saldır.
Almamız lazım arkadaşlar. Başka türlü olmaz. Yani Anadolu'ya kadar bu yani Memlüklerin girmesine müsaade edemeyiz. Ya, ya Fatih Sultan Mehmet böyle değildi bu adam ya. İyice sapıttı yani. İyice iyice yaşlandı mı ne? Yeniçeri ne yapıyorsun? Yeniçeri kafayı mı yedin? Adamı resmen ekart etti ya. Hepsini öldürün. Güzel. Nereye gidiyor bunlar? Ya nereye atıyorsun geri zekalı? Aa bayılttı. Yeniçeri mi bayılttı? Ya şimdi Ankara Kalesi'ni versin bana. Ya gerçekten bak versin bana ya. Bir deli vefat etmiş. Tüfekçimiz de şehit olmuş. Azap şehit olmuş. Memlük atlısı. Eşya havuzu. Şu dandikleri alalım da. Tamam. Ankara Kalesi'nin sana verilmesini istiyorum. Akıncı. Lan başı bozuk mu? Deli mi? Deli lazım.
Şimdi bizim asker bin yetmiş. Acilen Konya'ya git. Arteminer değil. Marnit de değil. Köy tüccarı yok. Neyse şunları sat. Zırh ustası. Güzel. Silah. Şunu şeye vereceğim. Matelt. Matelt neredesin? Ekipmanını göreyim. Matelt şunu kullan. On, ya Matelt sen ne kullanıyorsun? Pardon da o yok, bu yok. Dur. Germe. Onu da verecektim. Geri dön. Abi şaka gibi kadın ya. Hiçbir şey kullanamıyor bu ya. Benimki güzelmiş. Atlı okçuluk. Ha, iz sürme. Harita hızı. Takip etme. Görüş alanı. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Mühendislik falan basmamız lazım. A veya bas. Ya peki bir de şeye basalım. Yok. Yön bulma. Tespit etme de olur. Ne zeka. Fırlatmaya verelim. Azıcık o da artsın. yirmi dakika olmuş arkadaşlar. Bu bölümü burada bitirelim. Bu bölümün adını Ankara'yı geri aldık. Ankara bizim olarak yapacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.